Selam arkadaşlar. Türkiye'de yeni bir kola çıkmış. Kolanın adı Sarıyer kolası. Şekersiz oluyor. Şimdi bunun tadına bakacağım ben arkadaşlar. Tadı çok güzel ve de nefis. Bilirsiniz İstanbul'da Sarıyer diye bir yer var. Sarıyer. Onun isminden almışlar. Kolanın ismini koymuşlar Sarıyer diye. Arkadaşlar İstanbul'un en güzel ilçesi oluyor Sarıyer. Sarıyer böreğiyle meşhur. Tavuk göğsüyle meşhur. Bilirsiniz Sarıyer'de meşhur Sarıyer muhallebicisi de var. Sarıyer börekçisi de var meşhur. Bilirsiniz arkadaşlar Sarıyer'i. otuz sene önce birinci ligde oynamıştı Sarıyer Spor ama şimdi kaçıncı ligde bilemiyorum arkadaşlar. Videomu beğenirseniz like atın arkadaşlar. İyi günler.